Merhaba sayın izleyiciler. Koç Dağı T V'nin bugünkü adresi Aşağı İçmeler. Birçok e, hastalığa iyi geldiği bilinen acı su, yani şifalı suyu elimizden geldiğince size tanıtacağız. Ve Aşağı İçmeler'de yaşayan vatandaşların sorunları ne, bunları onlara soracağız. Şimdiden teşekkürler. Bura, ne iş yapıyorsunuz burada?
Taksici.
Hı hı. Nasıl peki, turist falan var mı?
Şu an için sakin ama ilerleyen dönemlerde tabii ki yoğunluk olacak.
Nasıl, hani geçim kaynağı oluyor mu size burada?
Ee, sezonluk ama idare ediyoruz, evet.
Evet.
Ee, sezonun kısa olması tabii etkiliyor. Daha uzun olması bizim için avantajlı.
Peki sorunlarınız ne? Hani şu olsa daha iyi olur dediğiniz şeyler var mı?
Sorunumuz sahipsiz olması buranın, bakım olmaması, ömrünün kısa olması, uzatılmaması, yani ilgi alakanın az olması.
Hı hı. Anladım. Peki ne yapılırsa ilgi alaka artar?
Ne yapılırsa ilgi çekici şeyler böyle ne bileyim daha aktif, milleti oyalayacak, milletin dikkatini çekecek, daha temiz, daha bakımlı, zaman geçirecek, sosyal aktiviteler falan. Tabii ki turistleri buraya çekmeye yeterli olacak.
Hatne içme, bigare. Çima ave bakın.
Em avê vexwin.
Çima hatne saat yani?
Ê avê kerb.
Faydalı.
Ha. Çi fayda haya?
İşte bronşite faydası var, taş düşürmeye faydası var, iltihaba faydası var, mideye faydası var. Var da var, ne bileyim işte. Fayda para.
Daha önce gelip faydasını gören insanlar var mı?
Tabii tabii. Çok çok.
Hı hı.
Mesela bu sene Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde tahlilini yaptılar. Bir sürü şeyler, şifalar çıktı.
Evet.
Bu sene erkek soçu şalamış gene başıcım
Peki bir turist olarak buraya geldiğinizde sizce İçmelerin eksiği ne? Yani temizliği mi yok?
Temizlik, başka bir şey yok. Temizliği yok. Başka şey güzel.
Bir esnaf arkadaşımız Ali ile birlikteyiz. Ee, burada nasıl durumlar, nasıl turizm, nasıl?
Ee, zayıf ve olanaksız geçiyor.
Evet.
Ee, kış ayları kimse gelmiyor. Yazın iki üç ayda insanlar geliyor. Onun dışında e, zayıf. Yani
Peki ne olursa bu durum değişir?
e, yatırım yapılırsa, hizmetler daha farklı olursa tabii ki daha güzel olur, daha iyi olur. Ee, inşallah olur, yaparlar.
Talepleriniz nedir mesela, o hizmetler açarsak biraz?
Oturulabilecek yerler, park alanları, e, bu tür şeyler yani. İnsanların rahat edebileceği, cazip gelebileceği şeyler.
Peki turistler geldiğinde sizce buradan memnun kalıyor mu?
Bence memnun kalmıyor ama yetersizlikten dolayı memnun kalmıyor. Ee, çok gerideyiz.
Bu suyun ne gibi faydaları var?
Yani bu suyun faydaları şu deniliyor. Taş, taş düşürüyor. Solunum sistemlerini e, besliyor. Cilt rahatsızlığına iyi geldiğini söyleniyor. Ve buna yazın en fazla Güneydoğu'da çok kalabalık insanlar geliyor. Burada şifa bulduklarını söylüyorlar. Bu su bu bölgede üç dört yerde, hatta beş yerde çıkıyor. Sadece bu iki üç yerde değerlendiriliyor. Diğer taraflarda daha halen değerlendirme yok. Ama inşallah gelecekte iyi bir e, hizmet gelirse diğer taraflarda değerlendirilir.
Nerelerde mesela oralar?
Bu, bu tepenin öbür tarafında var. Orta içme var, yukarı içme var, aşağı içme var.
Hı hı.
Bir de e, debe koyni gırran, lande koyni gırran, e koyni gırran dedin. Etile verle içme, içme jere, etile içme jere. E içme jere hatta birek jihe, deve birek pili ayet eder, gaz eder. E, yani öyle hoş olmayan, e, bana göre öyle pis jette. Ama ne kadar derinlikte olduğu da hakikaten bilinmiyor.
Hı hı.
O açıdan daha çok öyle büyük bir inceleme de daha buralarda yapılmadı. Öznergele tatlısı içmede hakikaten buranın ayrı bir özelliği var. Yani tat, bu tat ayrı bir tadı var. Sordum. Yani başka yerlerde bu tat bulamıyoruz dedik. Pamuk yağıyla yaptıklarını söylediler. Demek pamuk yağı beni naymine binayı hendikte ya. Şöyle da dotli veri içme ayrı bir e, tadı var.
Ee, siz aşağı içmelerde yaşıyorsunuz.
Evet.
Ee, içmelerin sorunları ya da eksiklikleri var mı?
Çok.
Ne, nedir mesela çok derken?
Otelimizden, fırınımızdan, kasabımızdan her şey sıkıntılı. Hangisi sağlam?
Neden böyle peki?
Ee, neden böyle? Mevsim kısa olduğu için sıkıntılarımız var.
Peki bir şey soracağım, hani mevsim kısa diyoruz ama kışın olunca su donmuyor herhalde. Buraya gelen insanlar bu su için geliyor.
Evet.
Peki ne yapılırsa kışın da bu hizmetler verilebilir?
Ee, ilk önce esnafı. Esnafı güzel olacak. Güler yüzlü olacak. Esnafından kaynaklanan bir şey. Maraş Ilıca altmış dört kilometre. sekiz ay çalışıyor.
Evet.
Bizim burası bir buçuk ay çalışıyor.
Tüm sorun esnafta mı yani?
Bütün sorun esnafta.
Peki.
Ben de esnafım, içinde ben de varım.
Merhaba, Veysel abiyle şimdi Çander'e geldik. Bize biraz da Çander'den bahsedecek. Nasıl kuruldu, ne gibi faaliyetler yapılıyor burada? Biraz bize anlatır mısınız?
Evet, merhaba. Öncelikle şimdi Nergele sınırına, Nergele içine ayak bastık.
Hı hı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Koç T V olarak sizleri tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Az da olsa sesimizi duyurabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu konuda zaten de ihtiyacımız var. Sağ olun. Ee, Çander'i, biz Çander'i kurarken epey çabalar sonucundan kurduk. Zaten bir ihtiyaçtı.
Hı hı.
Bütün her şey genellikle ihtiyaçlar meydana gelir. Bu bölgede bizim ibadet edecek bir yerimiz, Aleviliğin inancı için ibadet edecek bir yerimiz yoktu. Onun için bu Çander, Çiftlik, Ambar, Nergele köyleri olarak bir araya geldik.
Hı hı.
Ee, özellikle de yurt dışında bu para toplandı. Bu büyük bir para toplandı. Ee, kat, bu arada katkı yapan herkese teşekkür ediyoruz. Özellikle de Ayşe Bal kardeşimize ayrı bir teşekkür ediyoruz. Ee, oradaki arkadaşlar biliyor. Onun niye ismini zikrettik. Ee, Çander biliyorsunuz, bilen arkadaşlarımız var. Şimdi cem evlerimizin yasal olmadığından dolayı ibadetimizin halen ibabet olarak bu ülkede görülmediğinden dolayı, kabul edilmediğinden dolayı cem evlerimiz dernekler adı altında kuruluyor. Hiçbir cem evimiz direkt cem evi olarak kurulmuyor. Yani müsaade yok, anayasada yeri de yok. Ondan dolayı mutlaka bir dernek adı altında işte Çander, Çander'in cem evidir. Yani biz burada direkt ona bir cem evi olarak söyleyemiyoruz. Bu yasal da değildir. Ee, bu arada da cem evimizi ziyaret etmeleri lazım. Yurt dışı, yurt içi yönetime de ayrıca teşekkür ediyoruz. Gelecek yönetime de desteklerini bekliyoruz herkesin. Cemevimizin işte niteliği bu. Aslında çok da hizmetler yapılıyor burada. En fazla yapılan hizmetler tabii yaslarımız burada görülüyor. Ne yapalım? Başka da yerlerimiz yok. Küçücük hizmet evlerimiz var ama talebe cevap vermiyor. O açıdan e, böyle yerlerimizin olması iyidir. E, bu arada bir de bu çiftlik kalenin burada bir kale var.
Evet.
İsmi oradan geliyor. Şu küçücük bir tepe var.
Bir saniye. Ee, bu tepenin özelliği nedir? Ee, duyduğum kadarıyla Nergele buradan almış ismini, Çiftlik Kale yani.
Çiftlik Kale, evet.
Evet. Hı hı.
Ee, Çiftlik Kale, burada bir kale vardı. Tabii biz daha küçükken, yaşım işte altmışı geçti.
Hı hı.
Biz küçükken burada gelip giderken burada daha halen kale vardı.
Evet.
Öbür tarafta halen duvarları var da.
Orada çok güzel taşlar vardı. Bu taşları millet götürdü, işte ev yaptı vesaire vesaire. Şimdi yeri böyle, hatta hatta bu tepenin altının da bir şeylerin olduğu söyleniyor. Çiftlik Kale'nin ismi de But Kale'den geliyor genellikle ama Nergele olarak tabii daha bu Çiftlik Kale'den önce de Nergele'nin ismi var. Nergele bir taraftan bir tarafa on beş on altı kilometredir.
Evet.
Nergele e, büyük bir köydür. Nergele bundan önceleri işte üç yüz elli dört yüz sene önceleri, hatta daha fazla nahiyeydi.
Hı hı.
Nahiye yani kasabaydı.
Ha,
İşte eskiden biz şimdi ilçe deniliyor.
evet.
O zaman da ismi nahiye.
Hı hı.
Yani ilçenin ismi öyle, nahiye. Bütün bu çevre köyleri Nergele'ye bağlıydı.
Evet.
Tabii bu artık savaşlardan dolayı vesaire Nergele boşaldı, yeniden doğdu. Ondan daha fazla aslında tarihine fazla insek de iyi olacak ama bilmiyorum zamanımız nasıl.
Tabii var. Ba- Bahsedelim biraz tarihinden.
Zaman, e, zamanımız. Bu kalenin de daha Hititlerden daha önce olduğunu bizim yaşlılar söylüyorlar.
Peki şu an eskiden bütün e, köyler Nergele'ye bağlıymış. Burası bir ilçe babında anılıyormuş.
Evet, evet, evet.
Peki şu an nasıl durum?
Şu an tamamen boşaldı. Ben şunu söylüyorum. Eğer emekli olup da imkanı olan insanlar kendi köyüne dönmüyorlarsa gerçekten doğru yapmıyorlar.
Hı hı.
Herkesi davet ediyorum. İmkanı olmayana bir şey diyemeyiz.
Evet.
Ama emekli olup da işte örneğin biz bir kısmı, birçoğumuz emekli olduk. Geldik buralarda yaşıyoruz. En azından bir müddet e, burada yaşarsak arada sırada da olsa çocuklarımız, torunlarımız gelir buralara. Buraları boş bırakmak doğru değildir. Vatanımızı burada sahipsiz bırakmak hiç doğru değildir. Emekli arkadaşlarımızı çağırıyoruz. Herkesin kendi köyüne gelmesini bekliyoruz. Zaten herkes de burada inanın çok büyük ev için yatırımlar yaptılar. Bu evlerin de boş olmaması lazım. Bekleriz.
Peki size bir sorum olacak. Hani sadece yaşlıları davet ettiniz ya. E, Biraz önce İçmeler'de röportajlar yaptık ve orada müthiş bir turizm geliri var. Neden genç insanlar da gelmesin?
Elbette ki biz bekliyoruz gençleri.
Evet.
Ancak gençler gelip burada e, umduklarını bulamıyorlar.
Ne umuyorlar mesela burada ne bulamıyorlar? Ben bunu merak ediyorum.
Genellikle geçim kaynakları burada az. Burada herhangi bir teşvik, herhangi bir destekleme yok. Örneğin ben geçen sene işte biz e, yüz yüz elli dönüm nohut ektik.
Evet.
Alamadık. Hiçbir destek bir yerde alamadık. Sadece tarım desteği deniliyor.
Hı hı.
E, o da o mazotun yüzde birine bile gelmiyor. Bu sene yine ben işte e, yüz dönümden fazla arpa ektim.
Hı hı.
Hiçbir destek alamadık. E, destek olmayınca zaten buralarda genellikle e, Tarım veyahut da hayvancılık olacak. Hayvancılıkta işte bir şey yayınladılar. üç yüz koyun veriyoruz. Bizler gittik, başvurduk. Birinci şartı şuydu. üç yüz dönümün olacak. Benim üç yüz dönüm arazi zaten olsa yani gidip de başvurmama da gerek kalmaz. Yani bu şartı bize söyleyince gençlere de gençlere de zaten bu şartları söyledikleri zaman tamamen kaçarlar. Onun destek yok. Daha doğrusu tarım desteği, hayvancılığın desteği sıfır denilecek düzeydedir. Onun için gençler gelmiyorlar. Yani geçinecek bir kaynak pek yok burada. Ama bizler, yurt dışındaki insanlar keşke de bir araya gelip de yaratılabilir.
Bir kaynak yaratılabilir mi burada?
Burada örneğin işte suyun gözünde bir şişelendirme yaparlar. Ee, burada taş ocaklarımız çok. Yani taş ocaklarımıza taş ocağı açarlar. Ee, hayvancılıkta büyük çiftlikler kendi imkanlarıyla tabii bir araya gelmek lazım. Kooperatif şeklinde. Öyle olur aslında iş olanakları kendi imkanlarıyla yaratılabilir.
Evet. Peki şimdi gündemde olan bir konu var. İçmecelerin acı suyu şişelenecek ve sporcu içeceği olacak. İçindeki mineral bakımından çok yüksek bir su olduğu iddia ediliyor. İddia edilmiyor diyelim. Hatta gerçeklendi, onaylandı. Üniversitedeki çalışmalar sonucunda. Yani yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız ya da Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız girişimci birkaç kişi içmelerde böyle bir proje yapsa hani desteklenmez mi? Bu da insanlara bir gelir kaynağı olur. Ne düşünüyorsunuz?
Yani aslında güzel bir soru.
Evet.
Yani güzel bir öneridir. Hatta sorudan ziyade güzel bir öneridir.
Hı hı.
Yani bunu biz de söylüyoruz. Biraz önce de söyledik ya.
Hı hı.
İşte insanlarımız genellikle özel mülkiyete heveslendikleri için e, bu da zaten eğitimimizden kaynaklanıyor özel mülkiyet. Kooperatifleşme olmadığından dolayı insanlar pek yanaşmıyor bu gibi şeylere.
Evet.
Ondan dolayı da olmuyor. Ama inşallah bunu ya bu devlet desteği veyahut da bir iki tane iş adamımız çıkar da burada iş imkanı yaratılır.
Evet. Umarım. Dediniz ki biz ibadetimizi yapabileceğimiz bir mekan olmadığı için biz dernekçe toplandık, bu Çander'i inşa ettiniz.
Evet.
Doğru mudur?
Doğrudur.
Peki burada şu an ibadet yapılıyor mu?
Yani senede birkaç defa yapılıyor.
Yani bizim ibadet anlayışımız senede birkaç defa mı?
Cem, tabi Aleviliğin temel ibadetlerinin en temellerinden cemdir.
Evet.
Cem, işte senede bir veyahut iki defa cem yapılıyor.
Hı hı.
Hıdrellez burada yapılıyor.
Evet.
Ee, bu gibi şeyler oluyor.
Peki bir iki defa yeterli mi?
Doyurucu mudur? Değil, değildir. Tabii ki yeterli değildir.
Evet.
İşte oruç döneminde e, burada oluyor, birkaç defa oluyor.
Oluyor ama doyurucu değildir. Yani doyurucu değildir.
Evet.
İnşallah daha iyi bir çalışma ile doyurucu çalışmalar olacaktır.
Aslında ben şunu görüyorum. İnsanlar toplanıyor, biz ibadet edemiyoruz diyorlar. Paralar toplanıyor, binalar inşa ediliyor. Sonuç olarak eski gelenekler devam ettiriliyor. Kimse ibadet etmiyor. Eskiden bu bina olmadan önce ile şimdi arasındaki bir fark var mı sizce? Ne düşünüyorsunuz?
Yani az da olsa tabii ki fark var.
Evet,
Eskiden tabii daha bizim eski dönemlerinde evlerde biz cemlerimizi yapardık.
evet.
İbadetimizi yapardık. Ama daha sonra oldu ki metropollere insanlar e, göç sorunu oldu. Göç ettiler.
Hı hı,
E, bu cemlerimiz olmadı. Olmayınca ne oldu? Topluca e, bir köy, birkaç köy topluca cemleri yapabilme imkanını sağlamak için cemevini yaptık.
hı hı. Evet, evet.
Eski gibi değildir. Aradaki fark bu.
Hı hı,
Yani tabii biz daha fazla istiyoruz ama Türkiye'de gerçekten Türkiye'de ayrışmalar çok. Örneğin ben yurt dışında e, Alevi Konfederasyonu'nun delegesiyim. İşte İsviçre Alevi Birlikleri'nin yönetimindeyim.
hı hı.
Basel Alevi Kültür Merkezi'nde birkaç dönem başkanlık yaptım. Bizim or yurt dışında Aleviliği inanç olarak tanıdılar.
Evet.
Ama Türkiye'de halen inanç olarak tanımadılar.
Erdoğan'ın açıklamasına göre cemevlerine statü verilecek. Yani yasallaşacak.
Ben pek ümidim yok. Neden ümidim yok? Kaç defa toplantılar oldu.
Hı hı,
Yani muhatapları çağırmıyor. Alevi kurumlarının yöneticilerini, başkanlarını çağırmıyor. İşte kimleri çağırıyor? Ökkeş Şemdinli'yi çağırmıştır. Bilmem birkaç sene önce.
hı hı,
Yani ne diyeyim, Maraş katliamının birinci derecede sorumlularından birisi. Şimdi Aleviler adına gidip de ne yapacak? Aleviler kendi Aleviler kendi ibadethanesini anlatacak orada. Bizi götürüp de başka, madem böyle bir şey var ise keşke de olsa, temennimiz odur.
hı hı.
Ama bizim çocuklarımız ilkokuldan din derslerine mecbur kılınıyor.
Evet,
Oradaki din dersleri hangi inanca göre veriliyor? Yani ben inanmıyorum. Keşke de olsa, ama olsa da e, asimle şeklinde olabilir.
evet.
Özellik verse bize, biz Diyaneti istemiyoruz. Hiç kimse istemiyor. Aslında Diyanet Sünniliği de Sünniliği de saptırıyor. Yani benim vereceğim bir e, alternatif, vereceğim bir direktifle gideceksin diyor. E, Aleviliği de zaten tanımıyor. Dolayısıyla e, Diyanet'in ortada olduğu müddetçe pek bir şey olacağını da sanmıyorum.
Peki, e, şimdi bu anladığım kadarıyla Ambar, Çiftlik, Nergele üç köyün girişimleriyle oluşturulan bir cemevi.
Evet.
Peki bu e, üç köyde kaç tane öğrenci var?
Var, fazla değil. E, nasıl üniversite öğrencileri, küçük çocuk öğrencileri.
Küçük öğrenci yani hani öğrenciler beş yaşında tutun.
Ha, evet, taşıma sistemiyle, evet taşıma sistemiyle şimdi e, yapılıyor.
Evet,
E, işte bu tarafın yani Çiftlik Kale, Bu tarafın öğrencileri taşımayla Ekinözü'ne gönderiliyor.
evet. Hayır.
Altın Yaprak, Gözpınar, e, işte onu söyleyeceğim.
Yani ortalama kaç öğrenci var sizce?
Biz yukarıda fazla yok. on beş yirmi tane öğrenci var Gözpınar'da.
Evet. Evet.
Altın Yaprak'ta var bir e, otuz kadar öğrenci var.
Evet.
Bu tarafta da fazla bir öğrenci var. Daha fazlası var ama miktarını bilemiyorum.
Yani toplasak yüz öğrenci ediyor sonuç olarak.
Yani o arada. O arada.
Peki bu cemevinde bir kütüphane var mı?
Var.
Nasıl öğrenciler faydalanıyor? Peki şu an kapalı mesela. Bugün pazar günü öğrencilerin tatil günü değil mi?
Evet, evet, evet.
Öğrenciler gelip bu kapıyı açıp o kütüphaneden faydalanabilir mi?
Yani dönem dönem oluyor da öğrenciler de tabii gelmiyor. Bu internet belası var ya, bu internet belası okumayı da biraz e, tembelleştirdi.
Evet.
O açıdan e, zaten gelecek hafta burada her pazar, cemevinde gelecek hafta her pazar e, kahvaltı verilecek. Ben bu cemevin yönetiminde değilim ama arkadaşlar zorluyor. Gelecekte işte gireceğini söylüyor.
Peki her pazar öğrencilere bağlama kursu veriliyor mu?
Yok.
Bağlama, mesela kahvaltının özelliği ne? Tamam insanlar kaynaşsın, birleşsin.
Yok. Yok o.
Ama diyorsunuz ki öğrenci yüz öğrenci var, yüz öğrenci.
Yok, öğrenci yok. İnanın öğrenci yok. Rağbet yok. Yani okul var.
Böyle bir şey oldu mu?
Yani okul var ama e, Elbistan'da işte Elbistan Cemevi'nde var. Nurhak Cemevi'nde var.
Evet.
Barış'ta yok, burada yok. Bu büyük cemevlerden bahsediyorum.
Evet.
Yani bölgede bir sürü cemevi var ama dört tane büyük cemevi var. İkisinden var, ikisinde de yok. Yani öğrenci bulun, bulunmakta zorluk çekiyor.
Siz mesela hani buraya bir bağlama kursu açılsa ya da hani o hani evet.
Yani ben gerçi yönetimde değilim. Bunu yönetimdeki bir insan gibi konuşuyorum ama yönetimde falan değilim.
Hani, <laughs> hani biz sadece tartışıyoruz burada, ben de bilmiyorum.
Evet.
Hani bu cemevinin bir aracı olsa, hani bilmiyorum var mı yok mu?
Var.
Ha gitse ambardaki çiftlikteki öğrencileri getirse katılmak isteyen. Hani yüz öğrenciden sizce onu katılmak istemez mi? Bence ister.
Yani aslında aslında bir çaba olsa, bir çalışma olsa olur. Niye olmasın? Olur. Yani olur.
İnsanlar kahvaltı için bir araya gelebiliyor. Kahvaltı istiyorlar ama eğitim için niye bir şeyler yapılmıyor?
Tabii. Ya aslında öyle bir çalışma daha önce yukarıda da söyledim.
Evet,
Bizim cemevinin çalışmaları çok eksik.
evet,
Ama gelecekte inşallah iyi bir yönetim gelir. Yani bu yönetimi kötülüyorum anlamında değil.
evet.
Çalıştıkları bu kadar. Hakikaten çalışmak, fedakarlık yapmak her insanın kârı değil. Ama gelecek bir yönetim inşallah bu gibi şeyleri, söylediğiniz bu kursları yaptırırlar, yaparlar.
Umarım.
Dedim ya, burada Türkiye'de biraz da zordur. Yani
Bir de ben e, şuna inanıyorum. Yılda iki kere cem yapılarak öğrencilere ya da benim annem babam ya da benim yaşımdaki insanlara e, inancımızın anlatılabileceğine inanmıyorum. Yani yılda iki kere yapılsa, ikişer saat sürse dört saat ediyor toplamda. Dört saatte bir yılda ben inancımla ilgili ne öğrenebilirim ki? Madem okullardaki bu din dersinden rahatsızız, o zaman burada öğrencilere ya da yaşlılar da olabilir, orta yaşlılar da olabilir. Onlara da eğitim verecek bir önderin olması gerekiyor. Bir dede olması gerekiyor. Ya bu
işte maalesef Türkiye'de bu yasak.
İyi bir soru.
Eğitim vermek.
E, tabii. Türkiye'de yasak. Türkiye'de sen Alevilik derslerini veremezsin çünkü seni
Ders derken burada bir mesela cem yapılıyor, değil mi? Orada bir şeyler anlatılıyor inançla ilgili.
evet.
Bu haftada bir yapılsa ya o bir saat uzatılsın, bir şey olsun, içerikler daha iyi anlatılmaz mı sizce?
Yani çok çalışılsa olur ama yurt dışı gibi değil. Bizim yurt dışında örneğin sadece bir dernekte bizim yani onlarca, yüzlerce Alevilik derslerine giden öğrencilerimiz var.
Evet, evet.
Çocuklar var. Ve öğretmen yetiştiriliyor. Hamburg Üniversitesi'nde e, öğrenciler, bir de Waiblingen Üniversitesi'nde öğretmenler yetiştiriliyor.
Hı hı, evet.
Ama Türkiye'de böyle bir olanağımız yok. Cem Vakfı'nın Bosna Cem Evi'nde ya sizin söylediğiniz gibi kurslar var ama o kurslar, şimdi ben söylesem bazı şeyleri bilmiyorum. O kurslar hiç Aleviliğe uygun verilen kurslar değildir. Tamamen Sünniliğe göre verilen kurslardır. Şimdi öyle olunca da yani biz istemeyiz. Gerek de yok. O, olanca da yetiniyor.
Ya benim demek istediğim bizim inancımızı doğru anlatabilecek bir önderin, bir öğretmenin, bir dedenin onun gelip burada hani öğrencilere, insanlara hani bilgi vermesi.
Valla bizi iyi sıkıştırıyorsunuz. Güzel bir şey. Biz, çünkü böyle olmasa çalışmalarımız e, hantallaşır. Yani bunu yönetime ben de götüreyim.
Evet.
Mutlaka böyle şeylerin, kursların olması lazım.
Yani insanlar e, bilmiyorum ne kadar maliyeti oldu. Tonlarca para vermişler buraya ama ben bunun sadece bir bina olarak kalmasını istemiyorum.
Evet.
İçi dolu dolu olsun. Belki bu bina olmasa da olabilirdi. Ye- yeter ki öğrenme ihtiyacımız olsun. Şu taşlara oturarak bile yapabiliriz. Mesela bu cemevine bu kadar para yatırıldıysa bir köye ya da Elbistan'a gidip öğrencileri toplayıp buraya getirmek çok da bir şey değil bana göre. Yani bir şeyler yapılabilir bence.
Ya doğrusu gençlerin rağbeti bilmiyorum. Gençleri çekemedik. Yani tabii ki sizin gibi gençlerin rağbeti olsa e, gelecek zaten gençliktir.
Evet. O zaman biz Koç Dağı T V olarak e, söz verelim size.
Yok.
Siz böyle bir çalışma yaparsanız, siz demeyelim de yönetim olarak, yönetimde değilsiniz. E, T V'den duyuralım sesinizi, herkese ulaşsın, rağbet olsun, insanlar buraya gelsin, bir şeyler öğrensin. Hani bu da bizim size sözümüz olsun.
İyi, teşekkürler.
Rica ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, sağ olun, teşekkürler.
Ee, sayın izleyiciler, bugün Çan Der Cemevi'nin önünde e, Veysel abiyle Çander'e dair konuşmalar yaptık. Bir de Nergele'nin tarihinden bahsetti bize. Yönetimin eksiklikleri, fazlalıkları nedir? Kendimizce bunları tartıştık. Umarım siz de dinlersiniz ve önerileriniz varsa bizimle paylaşırsınız. Şimdiden teşekkürler.